Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere duyuru veriyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yeni kulübümüzü kurduk arkadaşlar, K C D. Bir sürü K C D adında şey var arkadaşlar. Ee, kulüp var ama bizimkisi gördüğünüz gibi mavi renkte. Ee, nasıl mavi renk klan oluştururuz arkadaşlar? Bu videoya güzel beğeni gelirse onu da göstereceğim. Güzel görüntülenme, beğeni veya yorumlarda belirtin gelsin mi gelmesin mi? Arkadaşlar klanımıza hepinizi bekliyorum. Gören herkes gelsin, bakalım ne kadar yükseleceğiz. Ee, arada böyle turnuvalar yapacağım. Yardımcı e, yardımcı turnuvası, başkan yardımcısı turnuvası. Ondan sonra belki arada elmas falan turnuvalar yaparız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada e, şeyimin ismini de kanalımın ismini de değiştirdim. K C D yaptım. Onu da hemen alttan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir dakikalık falan. Duyuru videosuydu işte. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin klan gelsin mi, nasıl yapılıyor bu renkli isim filan. Belirtin bakalım, istiyor musunuz istemiyorsunuz anlayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.